Karşıdayım.
Limandan iner inmez tam karşıda bir hanımefendi, Türk, Bahar Hanım.
Bahar.
Biz otelimizi ararken yardımcı oldu bize. Mekanın işletmecisiniz değil mi?
Ee, burada çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz. Tamam. Süper.
Türkçe menü.
Türkçe menümüz var. Vallahi süper.
Demleme çayımız da var.
Ah bak, evet, demleme çay da var. Yamas demiştim. O Göztepe'li bir arkadaştı. Geçen geldiğimizde Mayıs ayında tanışmıştık.
Ben de Bayraklı'dan.
Ama Bayraklı'danmış İzmir'den. Biz görmemişiz, es geçmişiz. Ama o zaman sanki burada yeni bir şeyler yapılıyordu daha. Masalar vesaireler sanki yeni yeni.
Evet, masa sandalyelerimiz sade.
Biz o zaman denk geldik.
Evet.
Aynen. Biz o zaman buradaydık.
Çocuk menümüz de var.
Süper. Tamamdır.
Tamam.
Kaçta açıyorsunuz?
Saat e, sezonda ben sabahleyin onda buradayım. Yani vapurdan gelen herkesi karşılayayım.
Tamam, süper.
İster adres sorsunlar, ister araç kiralasınlar, ister başka bir şey ya- yani mesela geçen gün şöyle bir şey oldu.
Harika.
Arkadaşlar geldi burada tatil yaptılar. Otelde e, bayan arkadaş yüzüğünü unutmuş, evlilik yüzüğünü.
Oo, oo.
Kapı vizesiyle geldikleri için de tekrar giremediler.
Gelemediler.
Beni aradılar, bana ulaştılar.
Süper.
Ben gittim, aldım yüzüklerini. Kuşadası'na gidince teslim ettim. Onun için hiç fark etmez.
Harikasınız.
Neye ihtiyaçları varsa.
Özellikle ilk kez gelecek olanlar için nimet.
Evet.
Süper. Çok harika.
Yani neye ihtiyaçları varsa.
Çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. İyi tatiller.
Sağ olun. Sağ olun. Hoşça kalın.